Bunu gevretmek için yapıyor. Birazdan gevreteceğim, görürsünüz. İyice kızartıp ekmeği şapite dürünüp yemek için. Bunu biz çok seviyoruz. Bunu kurutur korsan bir sene gider. Daha fazla bile gider. Kurutup koyuyorsun. Sonra ıslatıyorsun böyle suyuna. Yumuşuyor. Afiyetle yiyor. Çok güzel oluyorlar. Taze gibi oluyor. Horozun, horozun koşuşunu bir...
Bunlar çok güzeldi. Keşke seçe seçe de koyaydık, kakıverdik fırına. Geri koyacağım. Koyayım. İyi şey.
Oluyor. Böyle bu da yapıldı. Bir şey olur da şöyle şöyle say bakalım.